Hepinizden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber, bu benim kanalımdaki ilk videom olduğu için ve yüzümü size gösteremediğim için beni YouTube'daki başka bir YouTuber olarak görebilirsiniz. Bu benim kanalımdaki ilk videom. O yüzden başka gelebilirim size. Arkadaşlar bugün Brawl Stars oynayacağız ve başarabilirsek karakter çıkartmaya çalışacağız. Ben şu an 18. adımdayım Brawl Pass'ta. Ve şu an bunu 20'ye getirtmeye çalışacağız. İsterseniz konuyu fazla uzatmadan videomuza geçmeye başlayalım arkadaşlar. Önce şöyle bir Brawl Stars'a girerken size bir duyurmak istiyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı ve beğen tuşuna basmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Bu benim kanalımın ilk videosu için. Arkadaşlar bana sadece 6 beğeni ve 2 abone atsanız ben çok sevinirim yani. O kadar. Bugün 17. adımdaymışım işte. 10 ya konuşamadım. 19. adıma getireceğiz. Şöyle Brawl Pass'ta bir girelim. Şuradan görevlere girelim. Hangisini seçelim? Şu El Primo'yu seçelim. Ve girelim. Arkadaşlar dediğim gibi video sonuna kadar izleyin ve hiçbir şey kaçırmayın. Şöyle internet kasıyor. İnternet kasıyor. Bu biraz şey olacak. Sorun çıkaracak.
Koçum ne yapıyorsun koçum?
Arkadaşlar babam geldi daha demin. Özür dilerim. Videoyu kesti. Oo, karakter doğdu. Of, tamam aldık. Hemen oraya bir zıplayayım. Of. Öldürdüm bir de. <laughs> Oh, oyunun ustası gibi hissediyorum şu an kendimi. Tabii benden iyi olanlar da var arkadaşlar. O konuda kimse haksızlık ettiğimi düşünmesin. Benden iyi oynayanlar var, itiraf ediyorum. Herkes birbirinden güzel oynayabilir ve bu konuda ben hiçbir şey değişmedi. Of, ne yük var be. Evet, o adam orada ölecek. O adam orada ölecek zaten. Hiç sorun değil. O ölmedi. 15'lik. Vay be. Bizi öldürecek sanki. Diyeceğim de öldürecek herhalde.
O kimler varmış burada, kimler? Siz benim... Allah! Allah! Ah! Ah! Yes be! Kanka topla onları. Hiç kimseye acıma. Hadi çok iyi oynuyorsun. Bu maçı kazanırsak adımız takım değil. Üst sıralarda olacak. Hadi. Hadi. Hadi çok lazım bu kazanmak bize. Kazanmamız %100 lazım bizim. Hadi. Hadi. Kırma. Kırma. Kırma beni. Hayır. Hadi. Hayır. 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 Hadi. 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 Of. Sonunda be. Daha yük alamadım. <laughs> Alamadım yek. Bu çok kötü oldu. Oo, rütbe atladık. 9 rütbe oldum. Oo, bayağı yaklaştı. Ha tamam. 42. Tekrar gireceğim arkadaşlar. Böyle böyle jetonları merak ediyorum. Kaç gelecek acaba çıkışta? Arkadaşlar şu an sizinle biraz konuşamayacağım. Çünkü oyuna odaklanmış olacağım. Bir an konuşamadım. Videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna basın arkadaşlar. Hiç kimseyi ben zorlamıyorum. Çok konuştum. Evet. Oo, bana vurdu. Bir daha vurdu. Sorun değil. Bunları öldürdüm. Al onları. Al onları yoksa ben seni alırım. Kanka bir de orada var, onu da al. Salak gibi bizimki. Bizimki salak ya. Salak bizimki. Yemin ediyorum salak ya. Hele şükür be. Kanka ölme. Öldü salak. Yok, benim yaşam ihtimalim 0. Arkadaşlar videoyu durduracağım. Görüşürüz. Bir dakika. Heh. Şu an geldi. Bir dakika lan. Ha tamam. Tamam. Arkadaşlar videomuza devam ediyoruz. Şu an tekrar maça girdim ama o girmedi. Arkadaşlar videoyu durdurmak zorunda kaldım. Çünkü kardeşlerim beni rahatsız etmeye geldiler. O yüzden çok sinir oldum.
Arkadaşlar sizin de böyle oluyor mu Allah aşkına? Yorumları yazın. Sizin de böyle oluyor mu? Böyle bir iş yapıyorsunuz, önemli bir iş. Ders yapıyorsunuz mesela. Arkanızdan kardeşiniz geliyor, sizi itiyor, kakıyor, Efe diye başınızda bağırıyor. Yani isminizi söyleyerek bağırıyor. Siz de ona çok gıcık oluyorsunuz belki, bilmiyorum ama yine de çok sinir olduğunuzu biliyorum. Böyle önemli bir iş yaparken kafanız odaklanmış ama siz onlar yüzünden odaklanamadığınız varsa onları yorumlarda göreyim arkadaşlar. Yorumlarda iletin yani. Şu an bayağı ses geliyor herhalde. Şu an hiçbir şey anlamadım. Tamam, çıkış. Çıkış diyelim 17. Oh, yanlış şey dolu. Şunu alalım. Eyvallah. 100 altın. Mükemmel. 3577 altınım var. Aa bir dakika. Benim savaşçı... Bu vardı benim ya. Benim bu vardı. Neyse, El Primo ile devam ediyoruz. El Primo ile devam ettik. Hadi bakalım bu sonuç nereye kadar varacak ya. Bir şey unuttum ya. Brawl Pass'ta hangi şey ödülü alacağım onu merak ettim. Oha Mega... Ha doğru. Tamam hatırladım. Normal ücretsiz kutu alacaktım. Herhalde. Evet alacaktım. Dynamike bekliyordu bizi orada. Niye böyle salakça bir şarkı söylerim? Ah! Öleceğim şimdi, ben buradan uzaklaşsam olacak. Bir canım kaldı. Of. Bir canım kaldı ve ona seri. <laughs> Ya yine geldiler ya. Arkadaşlar yine videoyu durduracağım, özür diliyorum. Aa, yine geldiler başıma ya. Ah! Basamıyorum şu durdurmaya. Ne yapalım? Şimdi şöyle bir alacağım da alamıyorum. Evet arkadaşlar. Şu an öldüm.
Ya Efe, buradan çıksan sen diyorum. Bak ama bunlar geliyor ya oğlum.
Arkadaşlar daha demin odaklandım. Primo. Evet takım arkadaşım. Ay. Sen öldün. Hele bir ben doğayım, sen öldün.
Seni yaramaz seni.
Ama ölmedi işte. Ölmedi. Kaybettik. Kaybettik. Aa, kazandık. Bir dakika, videoyu durduracağım arkadaşlar, özür dilerim. Aa, yapamadım. Arkadaşlar şimdi videoyu başlattım. Devam edelim. Çıkalım bakalım. Artı 3 almışım. Tamam. Devam ediyoruz. Devam. Hadi. Devam. Oha! Arkadaşlar ben birazdan videoyu kapatacağım. Çünkü 10 dakika olmuş. Sizi ben yormak istemem ama 10 dakika olmuş. O yüzden özür diliyorum sizi bu kadar çok beklettiğim için. Yani en başta dediğim de yalan değildi ama sizi çok beklettim. Arkadaşlar yine geldiler. Yine geldiler. Ağlayacağım artık. Yine geldiler ya. Ay, eyvah, arkadaşım öldü. Hocam sizin üstünüze ben bir atlayayım. Allah, yanlış kişinin üstüne atladım. Fake attılar bana, anasını satayım. Fake attılar. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Ve buraya kadar izlediyseniz sizi gerçekten helal hak ediyorsunuz. İsterseniz videomu beğenip like atmayı da unutmayın. Hepinizden görüşürüz. Bay bay.